Evet çocuklar, bu akşam sizin için e, kağıttan bir uçak yapacağım. Bakalım siz de benim gibi yapabilecek misiniz? Bir A dört kağıdına ihtiyacımız var. Öncelikle şöyle ikiye katlıyorum. Evet, doğru katlarsanız çok güzel kanat çırparak uçuyor. Şimdi tekrar dışarı doğru katlıyorum. Evet. Bakın şöyle bir kağıt olacak. Şimdi dik tutuyorum ve sol üst köşegenle alttaki sağ alt köşegeni birleştirip şöyle dışarı doğru katlıyorum. Bakın şöyle oldu gördüğünüz gibi. Aynısını tam tersi için de yapıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu sefer üstten aşağıya doğru bir üçgen daha katlıyorum bakın. Tekrar aynı şekilde arka tarafında yapıyorum. Ve açıyorum bakın bu şekilde. Ön tarafı da şöyle. Şimdi üstten aşağıya gelecek şekilde çeviriyorum. Evet, en alta kadar çevirdim. Ve ardından bakın şu sağ üst köşeyi şu çizgiye tekrar katlıyorum. Aynı şekilde burayı da katlıyorum. Yani sağ tarafa yaptığım şeyin aynısını sol tarafa da yapıyorum. Şöyle görebilirsiniz. Bakın. Evet. Şimdi bunun bittiği yerden aynı üçgeni geri katlayacağım. Ve bunları yaparken hep böyle üstünden geçerseniz daha güzel uçan bir uçağınız olacak demektir. Tam tersi geriye kadar katlıyorum gördüğünüz gibi. Evet. Ve ortadan ikiye geri katlıyorum. Kocaman bir kağıdı bir uçağa çevireceğiz. Evet. Şimdi bakın birleştiği noktayı görüyorsunuz. Bunları geri çevireceğiz. Şu şekilde.
Evet. Aynı şekilde burayı da çeviriyorum. Evet, şimdi bakın. Tuttuğum zaman ters çevirdim. Gördüğünüz gibi bir uçak oldu. Evet. İmzamı da atıyorum. Bu benimki. yirmi üç Kasım'da okula geldiğinizde sizlerden de birer tane aynısından istiyorum. Bu şekilde uçuruyoruz. Ve bu kanatlarımız kanat çırparak uçuyor. yirmi üç Kasım'da görüşmek üzere.